Döndüğümüzde yoktu soyunma odasında.
Ya peki nereye gitmiş olabilir bir fikrin var mı?
Bilmiyorum. Aradık sonra ulaşamadık.
Bir dakika. Ya hala ulaşamadınız.
Yani babam eve gitmiştir dedi ama... Acaba bir anda söylemekle hata mı yaptım?
Ya bak yani bunun... Bunu söylemenin başka bir yolu yok ki. Yani Cihan Hoca da söyleseydi aynı şey olacaktı.
Haklısın.
Bak benim çıkmam lazım.
Nereye?
İşte bir şey halletmem lazım.
Beni yalnız mı bırakacaksın?
Ya Melis kusura bakma, bunu gerçekten yapmam lazım.
Tamam, peki.
Ya bak. Moralini bozma, tamam mı? Bak göreceksin her şey düzelecek.
Umarım.
Tamam mı? Gel.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen.
Cihan! Ne oldu sana?
Yok bir şey.
Nasıl yok bir şey canım? Ay şu haline bak, nasıl yok bir şey?
Yok bir şey yok. Gerçekten yok. Ah.
Geç şöyle, tamam. Ya hastaneye gidelim mi?
Yok yok gerek yok.
Emin misin?
Eminim.
E kimmiş peki bu adamlar, ne istiyorlarmış senden?
Ya bilmiyorum ki öyle birdenbire geldiler işte üstüme, daha ne oldu demeye fırsat kalmadan bu, bu halde buldum kendimi işte.
Tülin'i arayayım mı?
Aman sakın. Bir de onunla uğraşamam vallahi ne olur. Zeynep aradı mı, haber var mı?
Aramadı. Kapalı hala telefonu.
Üzme kendini, tamam. Nasıl olsa gelecek yani. O zaman alırız karşımıza, otururuz, konuşuruz. Anlayacaktır seni o.
Umarım.
Ben, ben bir lavaboyu kullanabilir miyim?
Ya tabii. Gel. Ay Cihan bak korkutuyorsun beni ne olur.
Tamam tamam, ben iyiyim, ben iyiyim. Al sen şunu.
Gel. Tutun bana istiyorsan hadi gel.
Sen, sen kal, sen kal. Ben çıkarım. Vallahi ben çıkarım, sen rahat.
Bıraksaydın yukarı.
Merhaba. Zeynep geldi mi?
Hayır.
İçeride değil mi? Ze...
Kerem bağırma. Cihan içeride duyacak. Bağırma.
Evet. Cihan Hoca burada mı?
Evet. Kerem lütfen gider misin?
Gidemem. Zeynep'i bulmadan şuradan şuraya adım atmam.
İyi git bul o zaman.
Baştan beri Zeynep'e yalan söylemeyecektiniz. Nerede ha? Hiçbirimiz bilmiyoruz. Neden? Çünkü hiçbirimize haber vermiyor, aramıyor. Çünkü güvenmiyor bize.
Kerem lütfen gider misin?
Kim geldi? Biri mi geldi?
Yo yanlış numaraymış ya.
Yanlış numara mı?
Ya başka birini arıyorlar. Yanlışlıkla çalmışlar kapıyı.
Ha.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.